Merhaba arkadaşlar. İyi hafta sonları diliyorum. Mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Güneydoğu'da çok yetişen kenger kavurması göstereceğim size. Kenger kızartması. Şöyle tuzlu suda haşladım onları. Bunun birkaç çeşidi oluyor aslında. Çorbaya katan var, pilava koyan var, yumurtaya bulayıp kızartan var, sote şeklinde yapan var. Ben bugün size başka bir çeşidini göstereceğim. Kengerlerimi önce una haşladım tuzlu suda. Önce una, sonra yumurtaya bulayıp yağda kızartacağım. Bu şekilde. Önce un. Önce una batırdığım zaman çok çıtır çıtır oluyor. Çok değişik bir tadı oluyor. Yanına salata, çorba yapabilirsiniz. Güneydoğu'da genellikle Mardin ve yöresinde çok yetişen bir bitkidir. Malatya yöresinde de bunu çorbalara koyuyorlar, pilava koyuyorlar. Şu şekilde. Arkadaşlar kengerlerimi bitirdim. Şu şekilde oldu. Tuzlu suda önce haşladım, dikenlerini temizledim. Ee, suda haşlandı, azıcık yumuşadıktan sonra önce una sonra yumurtaya buladım. Ee, tadı çok güzel oldu. Çıtır çıtır balık tadı var bu şekilde önce un ve sonra yumurtaya bulandığı zaman. Hem çıtırlığı güzel hem de balık tadı var. Ee, yani hiç bu bitkiyi yemeyen bile yiyecek sanırım. Ee, yumurtayı kavurup haşlanmış olarak koyduğumuzda biraz yumuşak, tadı tuhaf geliyor ama böyle çok güzel. Mardin ve bölgesinde yetişen, Güneydoğu'da, Doğu'da da yetişiyor. Çünkü Malatyalılar bunun mehir çorbasına koyuyorlar. Bulgur pilavına koyan var. Bizim yörede de böyle yumurtayla normalde kavrulur. Ben daha değişik yaptım bugün. Ben önce una sonra yumurtaya buladım ve lezzeti çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Bana abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı ve beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İyi hafta sonları diliyorum.